Bahsettiğimiz gibi Ataşehir Atatürk Mahallesi plazalarıyla meşhur. Fakat onun yanında bir bölgesi var ki bulunduğumuz bölge hem anaokulları hem de villalarıyla bölgeye renk katıyor. Bu bölgedeki kıymetli mülklerden herhangi birine ulaşmak için yine beni arayabilirsiniz. İster anaokulu, ister rehabilitasyon merkezi, ister harika bir villa, ister muhteşem bir plaza. Kendiniz, aileniz ya da şirketiniz için arayacağınız kişi Barış Görgüç. Ataşehir Atatürk Mahallesi'ndeki profesyonel adresiniz. Bu adrese ulaşmak için şu numarayı hemen arayın. Barış Görgüç, Keller Williams Forest Ataşehir. Aramanızı bekliyorum.